Al.
Biz, ben de çek o zaman.
Sen niye çekiyorsun?
Oğlum seninle beraber olacağız.
Bunu çekme Umut'cum. Bunu çekme.
Tabii çekeceğiz.
Evet.
Şimdi şöyle yapsak.
Şu an çekimde miyiz?
Çekimli, çekimliyiz bir bakayım yine.
on bir ya.
Saniye işliyor. Tamam.
Tamam çek. Tamam ben seninle. Şimdi.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz eski yerimizi bazı sebeplerden, elimizde olmayan sebeplerden ötürü kapatmak zorunda kaldık. Ee, şimdi e, kardeşimin dükkanına geldim. Ee, bizde dükkan bitmez maşallah, subhanallah, Allah olmayana versin.
Amin. Amin.
Şimdi aşağıdaki dükkana geldik. Bizde çift dükkan vardı. Ee, öbür taraf ortakla beraber olduğu için maliyeti azdı, duruyordu. Şimdi orada karışınca kendi dükkanımıza geldik. Burada bir mekan yaptık kendimize. Umut'cum şöyle gel. Hatta şuradan başla.
Gayet.
Gel gel. İlk, ilk şeyimizi, icraatımızı gösterelim.
Tankımız var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık dört tonluk bir su bidonu aldım dinlendirme tankı için. Ee, yeterli olacağını düşünüyorum. Şu anlık e, alan şöyle gel Umut'cum. Alan öbür taraftan da büyük arkadaşlar. Ee, bugün itibariyle, bu, bu akşam itibariyle, bugün günlerden salı değil mi? Bugün e, akşam malzemeler geliyor, yalıtım malzemeleri. Sağ olsun e, arkadaşlarımız yalnız bırakmadılar. İsmail kardeşimiz bugün malzemeyi getirecek. Yarın e, strafor, işte tavan, kapı, baca ne varsa yapılmaya başlanacak. iki üç gün içinde de bitirmeyi ümit ediyoruz. Buradaki fazla malzemeleri de topladım. E, bunlar da şimdi şu kanepelerden falan ihtiyacı olan varsa bir iki kişiyi şey yaptık. E, gelip alacak, almazlarsa belediyeye vereceğiz ve onlar da dışarı çıkacak. Arkadaşlar e, biliyorsunuz öbür tarafta her şeyi bitirmiştim. Yani tam böyle keyfini sürme zamanı gelmişti, bitmişti işlerim. Ama nasip değilmiş. Belki hayırlısı böyle olacaktı. Şimdi ben kendim için konuşayım. Öbür taraftan daha da güzel, daha da muazzam bir yer yapmayı planlıyorum. Ee, tabii planladığımız gibi olur mu olmaz mı orasını bilemiyorum ama yüzde doksan dokuz yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisi diyoruz. Daha güzel, daha geniş bir ferah bir mekanda ee, inşallah arkadaşlarla burada güzel balık sohbetleri yapacağız. İnşallah güzel balıklar yetiştireceğiz. Şu an elimde balık kalmadı zaten, hepsini sattık mecburen. Çünkü öbür tarafta klima dahil her şeyi kapattık şu anda, sadece taşınmayı bekliyor. Ee, burada şimdi arkadaşlar alan öbür taraftan daha geniş. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir e, sekiz dokuz metre genişliği var. on metreyi de buluyor, bazen girinti çıkıntı var.
Güzel bir şekilde öncelikle kare olarak bütün akvaryumları döneceğiz. Yavruluklarım öbür taraftaki mavi yavrulukları kullanacağım. elli elli almıştım. Onlar gayet güzel. Bütün akvaryumlar döndükten sonra büyük ihtimal aldığım malzemeler, akvaryumlar fazla gelecektir. Şu orta kısımlara da e, alanı boğmayacak şekilde güzel bir şekilde dizilim yapmayı düşünüyoruz. E, tabii ki bazı şeyler şu an teoride, pratiğe geçtiğimiz zaman yavaş yavaş yapılmaya başlandıkça daha da şekillenecek, daha da güzelecek. Burası tabii boyanacak. Aa, işte tavan bir otuz santim civarında. Bakın şuradaki borudan, şu borudan aşağı, tavan aşağı indirilecek. E, nedeni hem kışın ısıdan tasarruf etmek hem de e, buraya daha güzel bir tavan, e, sağ olsun İsmail kardeşimiz ayarladığı ışık sistemiyle tavanı daha hoş bir tavan yapacağız inşallah. Asma tavan yapacağız. E, akvaryumlar da arkadaşlar biliyorsunuz e, Enfa Balık Üretim'in setleri vardı. E, yeni yer açtı kendileri. Buradan tekrar hayırlı olsun diyelim. E, bayağı bir seti arttı onun. Bayağı bir seti arttı arkadaşlar. Ben şimdi onlarla anlaştım. E, tahta giydirmeli, alttan saplı olacak bütün setler neredeyse çoğu. E, bir kısmını getirdik. Bir oda dolusu daha akvaryum var. Sayısını ben bile bilmiyorum. Yani içinden ne çıkacak, kaç santimlik akvaryumlar var, yavruluklar ne kadar, kaç sayısı ne kadar. Şu an için ben de bilmiyorum. Ama tabii bir yandan iş, bir yandan da bu iş olunca işleri birazcık yavaş ilerliyor. Ee, bir de dediğimiz gibi dostlarımızla yapıyoruz. Onların da işleri oluyor. O yüzden hani bir gün çalışıyoruz, bir gün çalışmıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla bir an önce yeni mekanı yapıp sizlerle beraber yine eskisi gibi çay sohbeti, kahve sohbeti, balık sohbeti yapacağız inşallah. Ama diyorum, ümit ediyorum, e, inşallah eski yerden daha da kaliteli bir yer olacak. E, tabii ki kalitesi bunun ne biliyor musunuz? Yani tavanıydı, akvaryumlarıydı, balıklarıydı değil. Kalitesi e, sohbet edebileceğimiz daha güzel bir alan, daha temiz, daha hijyenik. Öbür tarafta birazcık dardı alanım, oturma yerim. Ama burada daha güzel bir şekilde akvaryumları izleyerek sohbet edebileceğimiz bir yer planlıyorum. İzleyemesek de hani yer, <laughs> yer kalmazsa da içeri girer izler, dışarıda yine sohbetimizi yaparız arkadaşlar. Ee, bak yani dediğim gibi şimdi burası şu anda bir harabe gibi. Daha doğrusu birçok malzemeye atılmayı bekliyor. İşçilik çok. Ee, ama şimdi ben servise çıkıyorum, yapamıyorum vesaire vesaire. Akşam inşallah şu orta alanda boşalttıktan sonra yalıtım malzemeleriyle başlayacağız. Ee, tabii ki bunları yine YouTube kanalımdan, Facebook'taki grubumuzdan sizlere adım adım e, fırsat buldukça göstereceğim arkadaşlar.
Yaptıktan sonra da şimdi bunlar şöyle.
Yani şunu.
Ya aslında ben bu e, arkadaşlar tankın beş tonluğunu alacaktım da bunun çapı, hani almak isteyenler için söyleyeyim, bir altmış, yani yüz altmış santim geliyor genişliği falan çapı. Öbürünün iki nokta on falandı. Kapıdan sığdıramadık, geçmedi. Ölçtüm, iki kiriş arasından geçmedi. Mecburen dört tonluk aldık. Ya öbür tarafta ben bir ton kullanıyordum. Ee, ama on iki tane akvaryum vardı orada biliyorsunuz. Ya su değiştirdiğim zaman hepsinde bir yaklaşık iki üç tane akvaryuma su kalmıyordu tankta. Ufak geliyordu. Elimden geldiğince büyük tutmaya çalıştım ki dinlendirme tankını su değiştirirken problem yaşamayayım. Çünkü biliyorsunuz su dinlendirme, e, balıklarda su değişimi çok önemli. E, dinlenmiş su olursa ki keza öbür tarafta yoktu. Buraya bir tane de şey alacağım. E, üçlü kartuş filtre alacağım. Onun büyüğüne sağ olsun Enes kardeşim de vardı, onu alacağız. Filtrelerini yenileyeceğiz. Su önce filtreden geçip bidona akacak. Orada dinlendikten sonra da akvaryumda ısısını biraz yakaladıktan sonra akvaryumda su değişimlerini onunla beraber yapacağız arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi amacımız, e, benim amacım kimseyle rakip olmak, kimseye e, işte ben şöyle bir yer yaptım, böyle bir mekan yaptım iddialaşarak e, buraya bu şekilde bu niyetle girmedim. Beni zaten bilen biliyor, yakın çevrede gelip gören, benimle birebir konuşan arkadaşlar daha iyi biliyor tabii ki. YouTube'dan izlemek ayrı ama bir de yakından buyurun gelin, Pendik'teyim, bekliyorum. Ee, dediğim gibi öbür tarafta da yokluktan burada da yoktu. Bu hobiyi seviyorum. Güzel arkadaşlar tanıdım, güzel insanlar tanıdım. Yani oradaki yaptığım masrafı bırakıp burada tekrardan bir daha masrafa girmek, masrafa girmek pek akıl kârı değil ama e, dediğim gibi dostlar olduğu için arada, yani ustaya falan para vermeyeceğimiz için e, sadece taşıma maliyeti, bir de strafor aldım buraya falan. İşte onların maliyeti çok aşırı bir maliyetle yapmayacağız. Allah izin verirse. Zaten yerlerimiz de fayans. Şöyle bir kısaca bir yıkadıktan sonra burası güzel bir adam olur. Değil mi Çetin'ciğim?
Evet, evet. Gayet hijyenik olacak.
Onun haricinde burada arkadaşlar eski bir e, mutfak var. E, bunda, bu da sökülecek. Bayağı eskiden kalma ya. Burası yirmi senedir sucu. Bir de ondan ona, ondan ona en son biz devraldık. Bir sene, bir buçuk senedir buradayız. Buradaki mutfağı da sökeceğim arkadaşlar. Baktım e, mark, yapı marketlerde hazır bir metre, yüz yirmi santim gibi ölçülerde temiz güzel sıfır mutfaklar var. E, burası da temizlendikten sonra inşallah daha da güzel bir şekilde, Ömer hoş geldin. <laughs> Daha güzel bir şekilde mekanı kuracağız. Bu Ömer kardeşimiz de bizim, gel hoş geldin. Pendik Kaynarca bayimizdir. Sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Hem de güzel bir, benim de müşterimdir. Gelir gider arada balık sorar ama almaz.
<laughs>
Söyleyelim abi.
Ufak taraftan buraya koyacağım ben.
Ve son olarak şöyle genel bir çekim al Umut'cum mekanı. Hemen hemen genişlik burada. Yani e, arkadaşlar öbür tarafta yapacağım sisteme benziyor genişlik olarak. Kafamdaki mantığa yatıyor Allah'a şükür. E, Allah bunaltmadı. Yine bir çare buldu. Yine bir kapı açtı bizlere. İnşallah burası su da geldi. Burası biraz karıştı. Beyler sessiz olalım. Bakın YouTube'a video çekiyorum. Biraz sessiz. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel mekanlarda sizlerle buluşacağız. Zaten çok sürmeyecek. Tahminime göre on on beş gün içerisinde burası ufaktan bir faaliyete geçmiş olacak. O yüzden ziyarete açılacak tekrar. Tabii bu arada da ben e, sosyal medyada falan fazla olamıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi e, işler çok yoğun. E, mesela Sefa kardeşimiz bizim e, Lido suyumuzun distribütörüdür. Kendisi sağ olsun aracıyla birlikte gelecek. İnşallah öbür, taki, öbür taraftaki malzemeleri ücretsiz bir şekilde buraya taşıyacağız, değil mi dostum?
Müesseseye yardım amaçlı.
Müessese, müesses işte adamın olsun, candan olsun, hiç paraya pula gerek yok. Allah'a şükür her şeyi hallediyoruz yani. Taşıma Sefa'dan, işçilik Özkan'dan, ben de çay falan demlerim, olur biter işte. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda yine görüşürüz. Takipte kalın, iyi hobiler.